Beklenmedik Koşullar Maraton videosundan herkese merhaba. Küçük Detaylar kitabının ikincisi. Ama bir devam kitabı niteliğinde değil. Buradaki karakterler falan farklı ama seri olarak devam kitabı diyebilirim. Heyecanlıyım. İlk kitap güzeldi. Bundan da umutluyum. Gördüğüm kadarıyla da şu an için olumsuz yorum yok. Bakalım benim yorumlarım ne olacak? Başlayalım. Sayfa 52'ye geldim ve ben bu kitabı şu an ilk kitaba göre daha çok sevdim. Olaylara giriş hızı daha fazla. Bu yönünü sevdim. Şu an çok eğlenceli ilerliyor. Şu an çok tatlı bir romantik komedi izliyor gibi hissediyorum kendimi. Çok sevdim. Iris'in anneanne ve annesi favori karakterim oldu resmen. Kızın <laughs> tüm sırlarını ortaya döktüler. <laughs> Çok iyiler. Declan'ın kaba ve kendini beğenmiş tavrına çok sinir oluyorum. Ama Iris'in bunu düzeltebilecek olma durumunda seviyorum. Şu an kendimi Iris gibi boşluğa düşmüş hissediyorum. Yani o gerçekten Declan'a bir şey hissediyor ama Declan tam bir öküz. Yani tek amacı miras olan adamın tek. Böyle birine karşı bir şey hissediyor olması beni üzüyor. Declan'da sevdiğim tek şey en azından kendini bilen biri. Bu da bir şey. Declan Iris'in kalbine her kırıcı bir şey söylediğinde onun böyle Iris'e köpek gibi aşık olacağı anı bekliyorum. Orada alacağım zevk ayrı olacak. Iris, bebeğim, sakin ol, sana köpek gibi aşık olacak. Bunu biliyorum, buna inanıyorum. Sayfa 200'e geldim ve şu an içimde öyle bir his var ki Iris'in kalbi kırılacak. Hem de kötü kırılacak.
Neler oldu neler. Anlatılmaz yaşanır yani. Çok iyi ilerliyor. Şu an Iris'in kalbi kırılmadı ama elimi kırdı. Ve Declan böyle yavaş yavaş Iris'e aşkını kabul ediyor gibi. Bu iyi. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Declan'ın kardeşi bile Iris'in kırılmasından, hatta daha kötüsü Declan'a aşık olmasından korkuyor. Declan'ın karşılık vermeyeceğini biliyor. Ama ben öyle olmamasını umuyorum. Sinir krizi geçirmeme ramak kaldı. Yani beni bir o duygudan bir o duyguya alıp duruyor kitap. Hayır. Hayır. Declan bu karaktersizliği yapacak olamaz. Hayır. Iris, Iris, Iris. Yapmaman gereken şeyler yapıyorsun. Umarım üzülmezsin. Declan. <sighs> Çok iyi. Declan'ın babası daha ne kadar kötü olabilir bilmiyorum. Yani kitap boyunca yapmadığı kötülük kalmadı. Ama sonunda Iris'in kalbini kırmayı başardı. İstediğine ulaştık. Kıyamam ben ona ya. Beklenmedik Koşullar bitti. Ben kitaba aşık oldum. Çok severek okudum. Çok keyif alarak okudum. Filmi çıksın keyif alarak izlerim yani. Hemen filmini yapsınlar. Böyle hissediyorum. Çok iyiydi ya. Çok iyi geldi bana. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.